Merhaba arkadaşlar, ben Okan Can selamlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel video karşınızdayım. Baştan görüyorsunuz zaten. İlk önce videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum gençler. Üstümdeki tişörtü şu anda görüyorsunuz. Ee, bazı videolarımın altına bahsetmişsiniz abi tişörtü nereden aldım, ben de almak istiyorum falan filan diye. Siz, sizin için bir tişört markası buldum gençler. Çok kaliteli, gerçekten kaliteli. Bak tukankan nokta buca gençler. Instagram adresi açıklama kısmına bırakıyorum ve benden gidenlere yüzde on yüzde yirmi kadar indirim yapacaklar gençler. Kottan tut sivite kadar, sivitten tut tişörte kadar bir sürü ürün var gençler. E, açıklama kısmında linkini bırakıyorum. Oraya lütfen girip bakmayı unutmayın gençler. Şimdi videoya geçelim abi. E, bu arada harbiden çok beğendim. Samimi söylüyorum. Oversize şu an bunun modeli falan, arkası düz. E, gerçekten çok hoşuma gitti. Dediğim gibi açıklama kısmında linkten gidip alışveriş yapabilirsiniz. Benden gittiğini söylerseniz de indirim yapıyorlar gençler. Bilginiz olsun. Şimdi abicim videoya başlayalım. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz gençler? Bir dakika kamerayı ayarlayayım abi ilk önce. Bir saniye. Videodan sonra belki canlı yayın açacağım. Canlı yayında falan tişörtü göreceksiniz zaten gençler. Şu an saat e, dokuz buçuk. Belki ona doğru bir yayın açma ihtimalim var. Bugün ne yapacağız abi sizlerle beraber? Bak gel. Gel. <laughs> Bak abi buraya giriyoruz. Son aldığımız Ulu Kahraman, yani Ulu Toprak Ejderhası'nı ben iki yıldız yaptım. elli seviye yaptım. Onu inceleyeceğiz sizlerle birlikte bugün. Şöyle görüyoruz. Artan yok, azalan dememiz lazımdı. Pardon. Bak görüyorsunuz abi elli seviye yaptım. Tabii ki B artı şu anda. Onu tamamen maxlayamadım. Ama elimden geldiği kadar e, size tanıtmaya çalışacağım gençler. Bir sürü savaş yapacağız sizlerle beraber. Umarım Facebook'a giriş yapmışımdır. Umarım Facebook'a Facebook'a giriş yapmışsındır. Umarım yapmışsındır. Yapmış mısın? Yapmış. Güzel. İlk önce bak otuz iki kere bana saldırmış, ben kaybetmişim. Bana niye otuz iki kere saldırıyorsun sen? Hani bana garezin ne Bilal? Size, size de saldırmamı istiyorsanız açıklama kısmına link bırakın gençler ve bak tekrar söylüyorum, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmında Instagram linkim var. Ara sıra oradan da canlı yayın yapıyorum gençler. Çok yazıyorsunuz abi canlı yayın aç, canlı yayın aç, canlı yayın aç diye. Oradan da yapma şeylerim oluyor gençler, bilginiz olsun. Buraya yaz, şey çıkmayacak sanırım. Bir dakika. Bana, beni bana gönderdin değil mi? Toprak. Nasıl ya? Göreve gönderdin değil mi bana ona ejderhayı sen? Yo, görev yok ki. Güçleniyor mu? Güçleniyor. kırk üç taşı, kırk üç taşım yok ki. Tamam. Hop. Video değişikliği. Hemen video değişikliği yapıyoruz gençler. O zaman onu ben yarın çekeceğim. Bu şimdi e, Ulu Derebe ejderhasını inceleyeceğiz gençler. Abi nasıl olabilir bu? Şaka yapıyorsun sen ya, bir saniye. Yapamıyorum biz gerçekten. Nararay, narararay, raram, nararam, naram. Tamam gençler, video değişikliği, hemen video değişikliği diyorum. Video konsept fikir değişikliği. Sizlerle iki yıldız Ulu Derebe ejderhasını inceleyeceğiz. Bunu da çok istemiştiniz. E, bundan sonra onu çekmeyi planlıyordum ben. Şu e, bu zamana kısmetmiş. Yapacak bir şey yok. Bir ya umarım kule kükretmem vardır ya. Umarım varsındır sen. Var. Ay sen muhteşem bir olaysın. Muhteşem bir detaysın. Bak hemen geliyor şimdi buradan Ulu Derebe'yi Derebe'yi bak. Burada çıkıyor zaten direkt bak. iki yıldız Ulu Derebe ejderhası. A eksi ve kırk seviye şu an. elli seviye yapmak için yemeğim yok. Ee, en kısa zamanda onu da elli seviye yapacağım zaten. Ulu Toprak ejderhasını elli seviye yapmıştım. Abi çok kötü oldu bu ya. Vallahi çok kötü oldu bu ya.
Şimdi bu e, şuna kritik vuruyor, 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 gir, gir, gir. Tek atacağız. Tek atamayacağız tabii ki. Açıldı, şu an yüz otuz üç K canı var. Ne yapabiliriz bak. Kaç K vuracak? Skill'leri seyret. Tabii ben bunların hepsini ben yükselttim gençler. Şu an skill'lerin hepsi yükseltilmiş halde. Efsane büyüsü artı çok muazzam bir skill. iki bin altı yüz hasar var ve kaç K vuracak çok merak ediyorum şu anda. yetmiş üç K vurdu. yetmiş ve de zayıf vuruyor. Ma eee Makeu, Makeu, Makeu. <laughs> Ölme. Ee, yirmi sekiz K vurur şimdi o bize. Bir şey yapalım. Tek atayım bunu. iki yüz yirmi sekiz K vuracak. yüz, ama ona da vurmazsın be abicim ya. Versek seksen dokuz K vuruyor. Tabi zayıf vuruyor. Ben canını azaltmaya çalışıyorum şu an onun ki Uludere bir ejderhasıyla öldürelim diye. Mesela bak şimdi. Skill deneyeceğim sizlerle beraber. Hemen geliyoruz buraya. Uludere Bey'ine geçiyoruz. Kaç dakika, kaç K vuracağını merak ediyorum ki ejderhamız ölmesin diyor açtım. Bu arada Kratos ölüyordu ha. Vallahi ölüyordu billahi. Eee Makarina Ice. Şimdicek. Efendime söyleyeyim. Bakın. Video tekrardan bölüyorum. Çekmemiz... Aa, sandık gelmiş. Çekmemişsiniz ejderhaları, incelememi ejderhaları yorum kısmına belirtin ki ben de ona göre video konsepti yapabilirim. Sizin fikirlerinize göre şey yapabilirim. Zaten canlı yayında soracağım çekmemişsiniz video konseptleri neler diye. Bu ne ya, iki üç dört sayı sekiz sayısal loto gibi bir şey veriyorsun, ejderha veriyorsun bana. Ne kadar ayıp. Bak abi, ben sana şöyle profilini göstereyim. Merak ettiğiniz ejderhaları göstereyim. Bakın abi. Ejderhalar burada bu şekilde. Tektonik var. İşte obur ejderha, vampir ejderhaları falan fıstık, böyle bir sürü muhabbet var burada. Hangisini ejderhayı maxlayayım size sunayım gençler. Onu bana e, yorum kısmına belirtin ki ben de ona göre size istediklerinize göre hareket edebilirim gençler. Yoksa ne yapayım şimdi? Beatrix Kremin. Bremin. Ee, şimdi dalsak ben sana bir tık geçeceğim. Bir tane geçeceğim. Ee, buna dalalım dalalım. Bak ay sonsuz elementi de var. Çata pata çata pata ağzına ağzına vura vura geçeceğiz şimdi seyret. Bunu iki seferde öldüremeyiz ama sen ne vurdun lan bana öküz. Öküz. Tritan ejderhaydı galiba bu. Tritan ejderhaydı. Tam dört yıldız yapmış. Adam bana daha çıkmayan ejderhayı dört yıldız yapmış ya. Öküz. Ay saf vuracak. Tek gideceğiz. Piiii. Tek yedi hack dedi abi. Şu kayalığa vur bari de. Kayalığa vuruyor. Ağzımızın içinden geçecek şimdi adam ya. Ejderha değiştirme. Onun da canı az ki. Bu da öldü ölecek zaten. yüz K vurur bunu. Rahat yüz K'sı var bunun. doksan dört K vurdu ve canı neredeyse fullledi. iki K canı kaldı. elli iki K'ydı. Abi ejderhamızı öldürür sen şu an bizim? Neden bana böyle bir şey yapıyorsun sen ya? Neden bana böyle bir şey yapıyorsun sen ya? Bir de ıska vuruyor. Çıldıracağım, kafayı yiyeceğim şimdi.
Bir şey söyleyecektim, vazgeçtim. Ya da söyleyeyim ya. Gençler bakın, her gün video istiyorsanız bu videoya iki yüz like atın. iki yüz like geldiği takdirde yeni video kanala yüklenecektir. Ertesi gün bilginiz olsun. Ee, dediğim gibi de daha fazla video izlemek isteyen insanlar videoya like atarsa daha hızlı bir şekilde video izleyebilecek. Bu da böyle bir olay oluyor işte ya, bilginiz olsun. Ee, abi çok kötü oldu o ya. Çok kötü oldu o ya. Dur ben şuradan ejderha alalım lan. Var mı şeyimiz? Paramız var mı? Vardır inşallah. Vardır inşallah. Var. Gel abi şimdi buraya. Sandığımız var mı burada bizim? bir, iki. Ee, şu sandığı açabilir miyiz acaba? iki, iki, bir. Bir dakika. Umarım açarız lan. Açarsak süper olur. Bu arada ice tea içiyorum gençler. Tabi siz spor yapıyorsunuz, içmeyin. Ben benim bazen böyle tatlı krizlerim falan tutuyor, ondan içiyorum. Video devam ediyor mu? Ediyor, tamam güzel. Abicim bir gider misin ya? Bana şeyi var buradan. Şu ejderhayı almak istiyorum. Daha doğrusu şuradaki L kutusunu istiyorum. L sandığını istiyorum. Ya lütfen güzel bir şey ver ya. Bundan değil. Bundan vermiyor zaten. Sıkıntı yok. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek açıyoruz. Bismillah. Allah aşkına ver ya. Abi bir ver, bir mutlu et, bir sevinelim ya. Ne yapayım ben beş yüz otuz bin yemeği? Ne yapayım? Saat dokuzu geçti diye ee, şey alabiliyoruz şu an. Neden ona? Jeton alabiliyoruz ama almayacağım. Gereksiz muhabbet yani şu anda. O neymiş ya öyle? Bak tipe bak Allah aşkına, bak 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 bak. Benim de yanımda iki tane kratos olsa ben de o kadar mutlu olurum açıkçası. Benim de yanımda iki tane kratos olsa ben de o kadar mutlu olurum. Tamam sana bir gidelim abi biz, gel. Selamünaleyküm, aleykümselam. Şimdi yüz dört K canım var senin. Abi yanlışlıkla vurdum. Ejderha değiştire basacaktım ya. Şincik. Sana ben nasıl bir şov yapabilirim? İlk hamleye vursam buna vur, vurma, vur, buna vurma. Buna vurma ya. Buna vurma abi. Bak burada diyor ki rastgele bir rakibe vurur diyor. Şuna vur, buna vur, öldür ya. Neyse Berserk'te sen bir çık abi aralan. yüz, oha yüz yetmiş beş K vurdu ha. Şş. Çaktın. yetmiş beş K vuracak. Ne oldu? Tek attı lan. Saf ışık al düşük vuruyorsun ki abi sen elli üç K ya. Neyse Berserk geliyor mu? Kaç tur bekletiyorsun ki Berserk sen beni ya? Şimdi tek yetmiş dört K vurur mu buna? Vurdu. <clears throat> Güle güle sana yolun açık olsun. Abi kötü oldu ya. Vallahi kötü oldu. He, ay atladım, girecektim. Atladım. Neyse buna da alalım hadi. Hadi hadi acıdım hadi. Hadi hadi. Şincik. Şimdi geliyoruz buraya. Kaç K vuracağını merak edenler için tektonik ejderhasının kaç K vuracağını merak edenler için seksen sekiz K vuruyormuş. Hemen geliyoruz buraya. Ee, yüz altmış beş K vuracak diyorum ben. yüz altmış beş K. yüz doksan dokuz K vurdu. Ne diyorsun ya? Bak bu da, bu da saf, bu da saf. Şimdi Ali'yi ne yapıyoruz? Ali'ye hiçbir şey yapamadık. Hepsinin zırhını da almış ya, öküz ya. yüz altmış bir K vurursun sen bunu. yüz elli dört K ya. Vallahi dört K nedir ya? Bak arkandan küfür edecek şekilde saldırılar gerçekleştiriyorsun bana. Olur mu böyle? <clears throat> Oldu mu şimdi? Oldu mu şimdi bu? Ya bak bana öyle şekil şukul yapma. Suyun dışını çakarım ağzına. Bak tipe bak. Bak burada boyu değil işlevi alakalı. Ya benim de beş K canım kaldı. Ne oldu? Ne oldu? Ağzına vurdum öyle gömüşürdüm ağzının içine bir tane. Ne oldu? Ha işte hadi bakayım. Hadi bakayım. Kapan ejderhası, kutsal ejderha, Kratos ejderhası. Geçelim abi onu bir tane. İki tane savaş hakkımız kaldı orada. Direkt yapıştır, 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 yapıştır. Acıma. Acımayın abi. Bu sezonun ejderhası muazzam, muhteşem bir şey abi. Bak göstereceğim bekle. Şu ana kadar verilmiş en güzel ejderha bence gençler. Bu sez bu e, şeyin son aranası. Aranasının ödülü muazzam bir şey. Şimdi ona vursak yüz sekiz K vuramaz değil mi? Mesela vuramaz. Tamam, sıkıntı yok. Bunu öldürelim. Ee, abi yetmiş sefer o zaman savaşlar çok kolay oluyor ya. O kadar kolay ki bak bak bakmıyorum. Vurdum bak. Kaç K vuracakmış şeymiş, endişesi yok. Vuruyorum geçiyorum. Ağzına bu gömüşüne gömüşüne geçiyorum. Bak abi. E, ben bak şey, on üç bin kupayı falan geçeceğim. Şu an sıralamamız kaç abi? Hemen ona bakmak istiyorum. Aranama geliyoruz abi. Aranama geliyoruz. Ya da sıralamam dur bir dakika dur. En iyi ustalarda sıralamam kaç? Bir dakika. Aranada sıralamam kaç benim şu an? Aranada yüz on üçüncüyüm. Dünyada Dünyada bin sekiz yüz doksanım gençler. Dünyada bin sekiz yüz doksanım. Benden yukarıda olanlar varsa yorum kısmına verirsin. Vardır zaten biliyorsun da. Ha bak şimdi gel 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 bak. Doğa arena ejderhalarına ne diyor? Özel tombik ejderha diyor. Ee, özel tombik ejderha. Hemen geliyoruz buraya. Özel tombik ejderhasını göstermek istiyorum size. Muazzam bir şey ya. Özel yoktur. Tombik yazıyorduk ya. Tombik niye çıkmıyor? Onun başka bir ismi vardı. Ha, Dumpling yazınca çıkıyor. Yani Dumpling yazınca çıkıyor. Oraya yazmışlar İngilizcesini bilerek. Bak. Bakar mısın abi? Efsanevi elementi var. Özel skill'i falan var böyle. Gerçekten çok güzel bir şey. Bunu iki yıldız yaparsak var ya. Allah'ım sana ne diyorum sen var ya. Üf. Bedavadan çok iyi ya. Bak. Ve şu anda göstermeyeceğim. Şu anda göstermeyeceğim. Bu kulelerin hepsinin ne işe yaradığını... Ha şuradan bedava taş, bedavadan taş alıyoruz. Şu kulelerin falan hepsinin ne işe yaradığıyla ilgili bir video istiyorsanız yorum kısmına belirtin. Bilmeyen arkadaşlar olabilir. Bilenler varsa da çoğunuz biliyorsunuzdur eminim. Bilinen, bilmeyenler varsa yine onu yorum kısmına belirtin. Ee, videosunu çekebilirim sizin için. Yoksa boş yere çekmek istemiyorum. Şu anda videoyu bilenler için boş yere uzatıp e, göstermek istemiyorum gençler. Bilginiz olsun. Videoya girdiğimde şöyle yarım bardak falan bir şey aldığımda en azından böyle ağzım kuruduğu zaman çok iyi oluyor. Onun dışında bayağı sıkıntı yaşıyorum çünkü videoda. Öldürseydin lan ha. Öldür ya. Vallahi billahi. Ayıp ediyorsun ha. Şş. Kapan. Bir ağzına vurup ayaklarıma kapanırsın benim ha. Şş, yanlış anlama. Vururum ağzına. Acımam sana ha. Şş. Neyin var bu? Yüksek öldürücü ejderhası öldürmezsin herhalde değil mi kanki? Kanki. Kadim vurun, vurman lazım senin buna. Neden ıskavra? Iskavra yüz altmış dokuz K neden neden hani yani? Tamam hadi ilk hamle vuralım gitsin hadi. Hadi, hadi bakmıyorum hadi öl. Öl hadi. Hadi.
Kaç kupaya çıktık? on bir bin dokuz yüz elli dokuz kupa kadar çıktık ya. Şu Kratos'u max yaptıktan sonra tekrardan söylüyorum. Kratos'a özel skill basamazsınız. Herhangi bir ejderha özel skill basma olayı artık kaldırıldı. Yok gençler, bilginiz olsun. Hani abi nasıl basacağız, abi nasıl olacak, işte abi şöyle, abi böyle basamıyorsunuz gençler. Yok yani, kaldırıldı. Eskiden e, ne dedi? Ditlep'ten basılıyordu. Artık o da yok. Kaldırıldığından ötürü şansınıza küsün yani. Uçar ejderhasını çıkarttım bu arada videodan. Videoyu izlemem normalde, dediğim bir izleyeyim bakayım. Uçar ejderhasını çıkartmış. Buluyorum gençler. Şunu biraz yükseltelim. Ee, Arena jetonu gelsin, sonra Arena jetonuna bakalım bir şeyler yapabiliyor muyuz? Ne yapıyoruz? Almaya devam ediyoruz diyecektim. Bitti. Bitti bitti. İçim yanar, içim kanar da. Keşke verseydin daha fazla jeton bana. on iki bin kupaya çok az kalmış bu arada. Abi ağzım var ya, nasıl kurudu, nasıl kurudu anlatamam sana ya. Şimdi bunu alabiliyor muyuz? iki yüz elliye daha geçsek onu alamıyoruz. Bundan ne veriyorsun sen bize? Bırakmaya hazır diyorsun. Buradan bir şey veriyor musun falan fıstık böyle muhabbetlere falanlar filanlar. Hiçbir şey vermiyorsun. Zaten bu haritayı bayağı bir inceledik sizlerle beraber. Bir, bir ya da iki önceki videolarda falan biliyorsunuzdur gençler. En azından ya almaya gerek yok onu desen. Evet, dediğim gibi gençler, tişörtü açıklama kısmındaki linkten bulabilirsiniz. Onun dışında bu tarz daha fazla video istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, değilseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı, görüşmek üzere. Ne diyorum ben ya? Neyse gençler, bir sonraki görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.